Seni Brüksel şehri seni, sen bitirim naralarım gibi keskin, bebek yüzüne teğet sevgim ince ince, narin fiyakalarım, zehmerde yaz olmuş. Ben afilli delikanlı. Arada sana cakalanmışım, ben geceler boyu bıçkın. Aşkına hafif yorgunluğum, Brüksel, sen, ben, yaslı sana. Hasretlerim var yufka yufka, severek, gün güzel sen güzel. Hasret vurgun yemiş bana doğru. Sevmelerim çoğalmış, aşk yedim, aşk içtim. Bade bade sevdaya, ey yüreğim neredesin? Ben hazan, sen coşku. Toz duman, toprak, çamur kurumuş. Sen ellerin parlak, yüzün gül kokulu hasret yarim. Sen ömrüme dem tutan çayın katran rengi. Eski şehirde harçlıksız kalışım, gelemeyişime kahredişim. Bir başka bahara kalsa da aşklar, yemin edeceğim senin resmin kalacak başucumda ağlayışlarıma. Anarkan tebessüm azalacak, ayyaşlığın heykeli dikilecek ruhumun ortasında. Ben senden biçkin delikanlı. Ömrüme geçen düşüncelerim hepten bahar geç kaldı. Yağmur, sen istersen yağ, bir bulut yaratacağım bana, yağacak yağmurları olacak. Sonuna kadar ıslanacağım, sırılsıklam, bu saatten sonra ayık kalmayacağım. Her köşe başında içişlerime çentik atıp, ertesi gün ayıklığıma sayacağım. Arada yaşamdan vazgeçebildiğime karar verip ölüme adım adım yürüyeceğim. Brüksel, sana gelmediğime bir kez daha yanıp şimdiki gibi ağlayacağım. Çok kızıp seni haritadan silmenin bir çaresine bakacağım. Ve ben sana Brüksel, yeminler olsun Brüksel, seni silemezsem yeniden fethedeceğim. Brüksel, sen beni bitirmedin mi? Cebimde param yok usuldan usuldan. Sana yolculuğun hayalini yapmadığımı mı zannettin? Gelemediğimde geceler boyunu sana yolculuk yaptım. Gittim, gittim, geldim Brüksel. Sen allı pullu sevgilimi koparan endamların, kim bilir ateşi salarken aheste içime, ayrılığın şarkısı sen söyleyecektin ve bunu biliyordun. Ben cahil, ben vurgun, ben yenik kırılmış mızrağım, ev uzak. Ben deli, ben biçare. İçimin renkleri gözyaşlarım boyamış. Ben yorgun, ben bitkin, rüzgarlarım sarılmış daha ötelere. Ben Brüksel ve ayrılık ve sen gözyaşı pınarlarım. Ağlamaklı oluşlarıma demir atıp güneşi ellerimle kapatacağım. Vedalaşmadan sevdaya da mendil sallasaydım, ben bitkin, ben yılgın. Yeniden dirilmek için efkarlı bir cigara içeceğim, şaraba su katıp Tanrı'ya da içireceğim, imamı kandırıp.